Arkadaşlar, bugün arkadaşlar ben video çekmeyeceğim. Sadece durumumu söylemek için. Arkadaşlar Chico öldü. Ee, ve ar- arkasından yeni bir kuş almıştık Boncuk adında. O da öldü arkadaşlar. Şimdi ben çekeceğim genelde videoları. Çünkü arkadaşlar abimin L G S'si var, bu yüzden. Arkadaşlar genelde ben videolarda olacağım arkadaşlar. Yarın odamı tanıtma videosu gelecek arkadaşlar. Bunu söyleyeceğim arkadaşlar. Odamı tanıtma videosundan sonra kırk aboneye kadar hiçbir şekilde video gelmeyecek arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. kırk aboneden sonra e, ne videosu çekeriz şu anlık düşünmedim. Ama düşüneceğim arkadaşlar. Arkadaşlar e, kırk aboneye özel arkadaşlar. Arkadaşlar gerçek e, abime kışkırtma yapacağız arkadaşlar. Abimin haberi olmayacak. Arkadaşlar abime kışkırtmada, bir önceki abime kışkırtmada arkadaşlar sesi duyuluyor abimin arkadaşlar. Da başla diyor kameradan arkadaşlar. Biz planlamıştık onu beraber. Bu sefer gerçek ya yapmaya çalışacağım. Öyle. Arkadaşlar görüşürüz. Yarınki odamı tanıtma videomda görüşürüz.